Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Ama bu sadece iki dahi arasındaki bir savaşın hikayesi değil. Bu, bir fikrin nasıl öldüğünü ve başka bir fikrin nasıl doğduğunu anlatan bir hikaye. Ve belki de en önemlisi, ölü fikirlerin hayaletlerinin aramızda ne kadar uzun süre dolaştığını gösteren bir hikaye. Her şey bu cümleyle başladı ya da belki bu cümleyle bitti de diyebiliriz. Thomas Edison Nikola Tesla'ya bu sözleri söylediğinde aslında orada bahsettiği şey basit bir şaka değildi. Tarihin en büyük teknoloji savaşlarından birinin fitilini ateşlediğinin farkında bile değildi. Haydi bin sekiz yüz seksen dört yılına gidelim. Genç, parlak zekalı bir mühendis olan Nikola Tesla büyük hayallerle New York'a geliyor. Tek bir hedefi var. Dönemin yaşayan efsanesi, ampulün mucidi Thomas Edison için çalışmak. Biri aklında inanılmaz fikirler olan hayalperest bir dahi, diğeri ise dahi olduğu kadar zeki de bir iş insanı. İşte bu karşılaşma dünyayı aydınlatacak ama aynı zamanda ikisini de karanlık bir rekabetin içine çekecekti. Edison, karşısındaki bu genç adamın potansiyelini anında gördü ve ona büyük bir görev verdi. Kendi kurduğu sistemin en zayıf halkası olan verimsiz doğru akım dinamolarını yeniden tasarlamak. Karşılığında vaat ettiği ödülse o zamanlar için gerçekten de devasa bir servetti. Tam elli bin dolar. Ve Tesla aylar boyunca gece gündüz çalıştı ve görevi başardı. Hatta başarmakla kalmadı, adeta bir devrim yarattı. Gururla Edison'un karşısına çıkıp parasını istediğinde aldığı cevap ise tam bir şoktu. Edison o parayı ödemeyecekti. O meşhur sözünü söyledi. Tesla, sen Amerikan mizahından anlamıyorsun. Yani bu bir şakaydı demek istiyordu. Ama Tesla için bu bir şaka değil, resmen bir ihanetti. Ve o gün arkasına bile bakmadan istifa etti. İşte o istifa, tarihe akım savaşları olarak geçecek o büyük teknolojik düellonun da başlangıcı oldu. Mesele artık sadece iki kişinin egosu değildi, dünyanın gelecekte hangi tür elektrikle aydınlanacağıydı. Edison'un doğru akımı mı yoksa Tesla'nın alternatif akımı mı? Peki neydi bu iki akım arasındaki fark? Şöyle anlatayım. Edison'ın savunduğu doğru akım yani D C, elektriğin tek bir yönde dümdüz akması demekti. Gayet güvenliydi evet ama bir sorunu vardı. Elektriği uzak mesafelere taşımak inanılmaz pahalı ve verimsizdi. Tesla'nın sistemi olan alternatif akım yani A C ise bambaşka bir mantıkla çalışıyordu. Elektriğin yönünü saniyede defalarca değiştiriyordu. Bunun ne gibi bir avantajı vardı? Şöyle ki enerjiyi neredeyse hiç kayıp olmadan çok ama çok ucuza binlerce kilometre öteye taşıyabiliyordunuz. Evet, işte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Teknolojik üstünlüğü bir yana A C sistemi çok daha ama çok daha ucuzdu. Ve bu durum Edison'un kurduğu o devasa D C imparatorluğu için kelimenin tam anlamıyla ölümcül bir tehditti. Savaş artık sadece laboratuvarda değil, piyasanın tam ortasında kızışmaya başlamıştı.
Edison, teknoloji ve ekonomi alanında bu savaşı kaybedeceğini anlayınca taktik değiştirdi. Ve başvurduğu yol gerçekten çok daha karanlık bir yoldu. Madem teknolojide kazanamıyordu, o zaman insanların zihninde bir savaş başlatacaktı. Bir korku kampanyası. Amacı aslında çok basitti. Alternatif akımın ne kadar tehlikeli, ne kadar ölümcül olduğunu herkesin beynine kazımak ve bunun için seçtiği yöntem gerçekten akıl almazdı. İnsanların gözü önünde, sokaklarda, meydanlarda A C kullanarak hayvanları elektrikle idam etmeye başladı. Evet, yanlış duymadınız. Köpekler, kediler, hatta atlar hepsi bu korkunç propagandanın kurbanı oldu. Ve bu karanlık kampanyanın zirve noktası için seçtiği voltaj ise gerçekten dudak uçuklatıcıydı. Tam altı bin altı yüz volt.
İşte bu korkunç güç, Topsy adında talihsiz bir sirk filini binlerce insanın gözleri önünde halka açık bir gösteriyle infaz etmek için kullanıldı. Edison'ın mesajı çok netti. Bakın diyordu, Tesla'nın size getirmek istediği akım işte bu. Evlerinize bu canavarı mı sokmak istersiniz?
Ama Edison'ın bütün bu korku salma çabaları nafileydi. Sonunda bilim ve ekonomi kazandı. Alternatif akım, önce bin sekiz yüz doksan üçteki o meşhur Chicago Dünya Fuarı'nı ışıl ışıl aydınlattı, ardından da Niagara Şelalesi'ndeki dev hidroelektrik santralinin ihalesini alarak zaferini perçinledi. Savaş bitmişti. Galip kesin olarak Tesla'ydı. Yani savaş bitti, bilimsel gerçek neyse o ortaya çıktı, artık herkes doğru olanı biliyordu, değil mi? İşte tam da bu noktada hikayemiz asıl ilginçleşen kısmına geliyor. Şimdi sizi bir zaman çizelgesine götürmek istiyorum. Bakın bin sekiz yüz seksen yedide Michelson-Morley deneyi diye bir şey oluyor ve esir teorisini çürütüyor. altı yıl sonra bin sekiz yüz doksan üçte Tesla'nın A C'si akım savaşlarını resmen kazanıyor ve aradan yıllar geçiyor, takvimler bin dokuz yüz yirmi dokuzu gösterdiğinde Türkiye'de yeni bir lise fizik ders kitabı basılıyor. Şimdi ilk bakışta birbirinden tamamen alakasız gibi duran bu üç olayın ortak noktası ne olabilir sizce?
İşte o ders kitabı. Adeta bir zaman kapsülü gibi. Bilimsel bir gerçeğin toplum tarafından kabul edilmesinin ne kadar yavaş, ne kadar sancılı olabildiğini bize gösteriyor. Çünkü sayfalarını çevirdiğinizde içinde çoktan ölmüş olması gereken bilimsel fikirlerin hayaletleriyle karşılaşıyorsunuz.
Bu hayaletlerden belki de en ünlüsü esir teorisi. Nedir bu esir derseniz, şöyle ki on dokuzuncu yüzyılda bilim insanları şuna inanıyordu. Işığın boşlukta yol alabilmesi için tıpkı sesin havaya ihtiyaç duyması gibi bütün evreni dolduran, görünmez, gizemli bir madde olmalıydı. İşte bu maddeye de esir adını vermişlerdi.
Bakın, bu gördüğünüz sayfa işte o bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihli ders kitabından alınma. Ne yazıyor burada? Elektromanyetik spektrumu yani ışık ve radyo dalgalarını esirin ihtizazları yani esirin titreşimleri olarak tanımlıyor. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu kavram bu kitabın basılmasından tam kırk iki yıl önce bilimsel olarak çürütülmüştü. Ama hala bir ders kitabında genç beyinlere sanki bir gerçekmiş gibi öğretiliyordu.
De bu gecikme sadece fizikle de sınırlı değil. Bakın şimdi, solda bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki ders kitabından periyodik tabloyu görüyorsunuz, sağda ise günümüzdeki modern tablo var. Aradaki farkı hemen fark ettiniz mi? Mesele sadece tasarım değil tabii ki. Asıl mesele eksik olanlar.
Peki neler eksik bu eski tabloda? Mesela bin dokuz yüz yirmi beşte keşfedilen renyum elementi bu tabloda yok. Kitabın hiçbir yerinde Einstein'ın görelilik teorisinden tek kelime bile bahsedilmiyor. Atomu anlatırken Rutherford'un modelini anlatıyor ama ondan sonra gelen ve bin dokuz yüz yirmi ikide Nobel ödülü kazanan Niels Bohr'un çok daha üstün modelini es geçiyor. Kısacası kitap adeta modern fizik devrimini tamamen görmezden gelmiş, kendi zamanının bilimsel gerçekliğinin onlarca yıl gerisinde kalmış.
İşte tam da bu yüzden en başa Tesla ve Edison'un hikayesine geri dönmemiz gerekiyor. Çünkü anlıyoruz ki bu hikaye sadece iki kişinin rekabetinden çok daha fazlasını anlatıyor bize. Bu hikaye bize fikirlerin ataleti dediğimiz şeyi, yani değişime karşı olan o inanılmaz direnci hatırlatıyor. Yeni bir gerçeğin zihinlerimizde ve daha da önemlisi okullarımızda eski bir yanlışın yerini almasının ne kadar uzun sürebileceğini gösteren güçlü bir kanıt. Yani bir fikrin laboratuvarda ispatlanması başka bir şey, toplumun zihninde kabul görmesi bambaşka bir şey. Ve aradaki bu zaman bazen onlarca yılı bulabiliyor.
Ve bütün bu hikaye bizi en sonunda şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bugün bizim kesinlikle doğru diye bildiğimiz, sorgulamadığımız hangi gerçekler, kim bilir belki de yarının ders kitaplarındaki esir teorisi gibi hayaletlere dönüşecek.